İnsan her şey alışıyor. Sıcak bahar ikindilerine harbe, sevda çekme. Küçük gazetecim her gün böyle mağrur. Benim vanilya kokulu dondurmacım gene kapı önlerinde. İşte taze ikindi güneşim. Pencerelerde küçük sarışınlar. Her şey iyi, her şey sade. Anlayamıyorum şu iç sıkıntımı. Yaşamak dersen yaşamak. Sarhoşluğum sarhoşluk. Ah hatırlamak olması eski günleri.